Hadi bakalım arkadaşlar, başladık. Biz ayağı oynayalım. Sohbet, muhabbet, tayfa. Zevkli oluyor. Güzel. Swain zaten biraz teneke bir karakter. Buraya totem koymamıştır bu.
Hayda.
Anybody want to join the dark side?
Arda da biliyor, Arda da biliyor.
No? Eh, I tried.
Reddetmiyor. Geliyordur bunlar bir daha. Yok. 5 goldu da vermem. Çok hızlıyımdır Okan.
Hocam iyisin.
Çok hızlıyımdır. Bak tık tık kaparım hemen. Yani fena fare kullanırım. Base'imizi tamamlayacağım. Zaten bir şey olmaz.
Benim top lane'im ne yapıyor orada?
Oğlum o bırak ona, bırak onu.
Oğlum adam Seyfullah iyi gör Seyfullah.
Ona bırak. Bir de bak gerçekçi olsun diye böyle 7 7 7 falan yazmış yani. Hani ama Seyfullah çok bozuyor işi yani.
<laughs> Harbi.
Hani Seyfo falan yapsaydım bari diyeceğim. Seyfo dayı var. Gidip bir ne bileyim. Yani.
Abi o neydi? 7-7-7 aldım kabul
Ha, attım
Böyle bir de
ettim bir şey var.
tuttum.
bug'da bırakacak bir şey olsaydı bari.
Vardı öyle şeyler vardı.
Hala var, hala var ya hocam.
Why is it so light out here?
Arkadaşlar yanlış anlamayın.
Can't you kill the sun or something?
Hani çok ciddiye alıp o tarz şeyleri benimseyen izleyiciler de olabilir de.
It's literally a star.
Biz makarasındayız.
Abi chat'i oku bak, Yasuo hemen yaptı infoyu.
Attım, attım, tuttum oldu. Bak evrenin Yasuo'suyum.
<laughs> Mid'in
There's a dark side.
Kalon'un tepki hali
yazdığına bak.
Space Glider. Headshot da geldi.
Space Glider diye bir adam vardı bu arada da büyük ihtimal o değildir bu.
Böyle şota atak veriyorlar. Biz de vuralım. Onun adı vardı. Hatta Sincap falan da diyordu onlar da unuttum şimdi.
Aa, bizlik değil hocam o.
Ablacım şu
Bizlik değil. Aynen bizi alakadar eden şeyler değil arkadaşlar. Biz
kapanları çeker misin? Mal gelecek.
<laughs> Mal gelsin.
çek kendine.
Hocam Caitlyn'a ne yaptınız siz? Ben botu izliyorum orman Caitlyn'e.
Ya biz Caitlyn diyoruz. Gelip gidip Caitlyn diyoruz ya.
Biz harbiden sıkıldık artık kanka Caitlyn yenmekten. Gerçekten inanılmaz ya.
Yine geldi bir mazlum.
Talon'a bakın, adam gitti jungle'ı kesti. Ben olsam çıkardım Lee Sin'in yerine.
Ben çıkmazdım şahsen.
Abi sen çıkarsan yayın bitiyor zaten.
Yani doğru.
<laughs>
Çok mantıklı, hiç böyle düşünmemiştim.
Arda iyisin oğlum. Vallahi bugün Arda iyi.
Adro hafta sonu yayında kamera açtı.
Bugün
Aldım, kabul ettim. Öyle işte bak, işe yaramadığının bir örneği. Böyle bir şey yaşanmayacak arkadaşlar. Yani siz de attım tuttu işlerinden vazgeçebilirsiniz. Bizzat kanıtladık bak şu an.
attım tuttu. <laughs>
Heh.
Oğlum bir de cumartesi bir kalkıyormuşum lan. Kamera açmalıyım diye ciddi bir güdü.
Harbi açıyorum değil mi kamerayı hafta sonu kanka?
Çok tehlikeli olurdu öyle bir şey olsa. First Blood mı? Değildi bu.
Ah gelmedi.
Hayır. Kanka yürü. Ben... Aa, lan!
Ne öldürdü seni?
Kanka kahrımdan öldü benim çar.
Abi Swain'in ruhu bu oyunda o yüzden. Ha, geldim abi geldim.
Oğlum.
Who needs love when you've got a cloak made from dark lives?
Aa. Helal. Bir tane daha.
Arkadaşım gider misin?
Helal oğlum. Wave
Hocam biz
Evet.
ellemeyelim.
varken.
Adro abi neye öldün lan? Pardon bu arada da.
Kanka inan bilmiyorum.
Ben <laughs> yetişmiyor diyorum.
İnan bilmiyorum.
Abi Talon ne yapıyor orada?
Arkadaşlar kameralı yayınlar gelecek. Bak bekleyin. Gelecek. Söz. Söz. Biraz bekleyeceğiz ama. Ya ben normalde açacaktım şu an yayın.
Troubles, but not bitter. I just want to kill the Star Guardians and
Hani kamera bile açabilirdik şu yayında. Ama böyle olması daha iyi. Eray gizli kamera koymuş.
Why are we even bothering with the first star?
Eray yapar.
Whatever.
Eray her şey yapar ya. Eray oldu mu? Hele bugün çektiğimiz video neler yaptı adam yani.
Ulan Eray.
Harbi bugünkü <laughs> videolar var ya.
Tahmin edebiliyorum.
Sarhoş gibiydi valla.
Ama Talon enti.
Trouble doesn't follow me. I am trouble.
Tüyleri çekeyim mi artık? Kanka yok. Cidden. Delirtecek bu League of Legends beni.
Hocam bak.
Aim dönmüyor bir türlü.
Ben delirdim bile zaten bu oyunda.
All eyes on.
Bak gelmiyor yetenek. Cooldown da cooldown.
Oğlum Sansar Salvo seriye bağladı.
Gerçek Sansar Salvo olabilir abi.
Pıt.
Ups.
Bravo.
Yine bir şey vurup öldürmesin de beni he.
Oğlum yine stresten ölmedi bir <laughs> orada.
Kanka harbiden ya. Vay arkadaş.
Lee Sin geliyor bura.
Nereden geliyor kanka?
Neyi dışı?
Ama farmlar çok daha güzel. Ben Cait'e bırakırım çarı daha iyi. Caitlyn'i kolay kesiyor. Sıkıntı yok arkadaşlar. Caitlyn ölebilirim. Bir dakika hadi yapsana. Tamam Sudenaz, gerçekten yap. Böyle öylesine söyleme.
Ne ya?
Gerçekten manifestin olayı şeymiş. İnanarak, hissederek yapmakmış. O öylesine söylediği için hafta sonu kamera açmayabilirmişim. Hadi yap ya. Gerçekten inanarak, isteyerek, tamam mı? Bak hatta aceleye de gelmesin. Haftaya cumartesi kameralı yayın açacağımı bir yap bakalım. Bakalım ne olacak.
Hocam böyle bir şey olabiliyor.
What has friendship ever done for
Evet.
Olabilseydi biz Manu maçını yenseydik o zaman
anybody?
<laughs> Herkesin derdi
hocam. Ben bilseydim bunu.
Arda sen inanmadın oğlum o zaman.
başka.
Niye inanmıyorsun?
<laughs> Bir yap hadi.
Harbi hocam.
Bu görev sende, tamam mı? Haftaya cumartesiye kadar.
İnan.
Heh, hadi inan.
<laughs> İnan.
<laughs> Aynen öyle.
Haftaya cumartesiye kadar 4 ile 5 arası inan.
İstiyorsan bak tamam süre gerekiyor.
Bizim
Hadi bir şey gereksin, tamam mı? Ne zaman diyelim mesela? Ulan yıl sonuna kadar ya. Hadi yıl sonuna kadar.
Hadi ben bunu biliyorum şu an. Ya ben bilince olmuyor mu? Arkadaş bilmiyoruz ya kanka. <laughs> Sallıyorlar diyormuşum.
Hocam yani bir kuralı olduğunu bile bilmiyordum ben bunun.
Yani arkadaş bu ne kuralı mı varmış bir de bunun?
Mesela inandığımızda kimi ikna etmemiz gerekiyor?
Ulan benim sensim Valo'da 777 idi, tamam mı? Sensimi çok seviyorum. Unutmamak için şeyime koymuştum. Hashtag'ime de koymuştum.
With the first star gone, chaos will reign.
Arkadaş kız sanıyorlardı kanka.
<laughs>
<laughs> Yani hashtag'im bu çünkü bak şey diye işte yani unutmayayım hani ne olur ne olmaz çok beğeniyorum.
Seyfullah'ın başına geldiği gibi.
Her yere dönebiliyorum. Bayağı memnunum Sense'den. Tamam. Yavaş olalım.
Güzel dayak.
Gittim sandım vallahi.
Güzel güzel.
Neyse iyi.
Ya ama
Gün de mi vermeyeceğiz? Gün verince de o kanka gün verince olmuyor. Ben bilince olmuyor. E ne zaman oluyor bu?
ya şimdi bu işin şey kısmı var ama gerçekten doğru, evet. Mantığa sığdırmak zor geliyor ama bu kadar insana inanıyor olması çok garip.
Bana da.
Bir kendi içinde bir mantığı, bir
Got some joy.
Libot.
kuralı var demek ki.
Gross.
Çok iyisin be.
Oy ama
Oğlum ben
Çok iyisin, nice.
yani.
alacaktım Talon ya. Eyvallah kanka.
Don't ruffle your feathers
Go go go.
Lee'sini kestim oldu.
Aldın, kabul ettin mi Lee Sin kill'ini?
<laughs> Aldım kanka Lee'sini onayladım.
Aldım kabul et.
<laughs> Lee Sin kaydı kabul ettin mi?
Heh.
Ay
Aynen öyle abi.
İnandı bak işte.
abi Talon kabul etti kili.
Oğlum harbi inanınca oluyormuş demek.
Ha, olmuyor işte bak ben oldu oldu dedim Talon aldı kile. Kuralları varmış demek ki.
Talon kabul. Hayır abi sen onayladın o kabul etti.
Ya da Talon daha çok inandı.
Arkadaşlar bu arada ciddi diyorum he. Şaka bir yana bu işlere eminim aranızda çok ciddi yalanlar vardır. Benim çevremde bir kişi var.
Ne olur bizi dövmeyin. Köşede sıkıştır falan.
Dalga geçince çok kızıyor çünkü. Şu an dalga geçiyoruz. <laughs> Söylüyor değil mi?
Şu an
Ama bizim mizacımız bu bro.
<laughs>
Bizim mizacımız biraz böyle.
Şu an açık açık dalga geçiyoruz.
şeyi bildiniz mi?
Lütfen kızmayın. Yani bunun
<laughs> Adam açık açık dalga geçiyoruz.
Anime hayır hayır.
Aman aklınıza bir soru işareti kalır. Bunlar ciddi değil diye.
Anime.
Hani dalga
arkadaşlar
Things are only real until you wake up.
geçmiyoruz gibi geliyorsa.
açık <laughs>
<laughs>
Ama bu nasıl ölmüyor?
hani vallahi dalga geçiyoruz yani. Bu 5 dakika daha dalga geçeriz biter. O yüzden çok şey yapmayın. Devam edin. Eğer ben çok fena manifest yaparım, atarım tutar diyorsanız hadi Adro Mayıs'tan önce kamera açacak deyin bakalım tutacak mı?
I can still hear the first star calling me.
Ben size söyleyeyim tutmayacak.
Psych.
Kanka bir çıkalım.
Oğlum tutsa var ya ne şok oluruz ha.
Veya abi benim bilmemem gerekiyormuş. Ben bilmeden atın bir şey bakalım. Olunca da yazarsınız ben de değilim diye.
Kanka kovalayacağım da. Okey, tamam. Flash attım. Benim bilmemem gerekiyor.
Ben bir odaklanamadım ya.
Tarif vermemem gerekiyor. Ben bunu öğreneceğim ya.
Sen bunun bir detaylarını bir öğrensene bir.
Öğreneceğim kanka. Cidden öğreneceğim. Heh.
Sonraki yayın bunu tartışalım ya.
Kanalım 1 milyon abone oldu. Onayladım.
Baya böyle
Daha LoL oynayan kimse 1 milyon olamadı sırf LoL'le ama benim kanalım oldu.
There's a bit of old villainous inspiration.
Hadi bakalım.
sen bunun bütün detaylarını öğren, baya böyle Fatih Altaylı, Celal Şengör, İlber Ortaylı gibi tartışalım.
Harbi. Açalım kanka böyle manifest konuşarak LoL oynayalım.
Arda da çay demlesin.
<laughs> Arda gank atar burada.
Kurabiye falan alsın. Vallahi konuşacak mı?
<laughs> Vallahi sarıyor. Ya bu tarz şeyleri tartışmak çok hoşuma gidiyor. Çünkü benim asla yakın bile olmadığım bir düşünce var ve bunu inanan bir sürü insan var. Aa, nasıl gitmedi hocam? Kanka çıkalım. Arda warded.
Oynayacağım.
Ben oynayamam ama.
Şuraya gelirse oynayacağım.
Ben oynamayacağım.
Flash'ım var.
Tamam, ben de buraya pushlayıp base atıyorum. Aa, bir de hani bu nasıl diyeyim?
Oynanmaz mı ya?
Bro, bir Q'ya giderim ben.
Nasıl anlatacağım bilmiyorum. Diğer LoL YouTuber'larıyla da konuşuyorum. Belki de ADC main olduğum içindir.
Bozacak. Oyna oyna oyna.
Gel. Heh.
Çok korktum Arda.
Ne anlatıyordum? Heh, bak aklına geldi. Diğer LoL YouTuber'larıyla da iletişim halindeyim. Hani konuşuyoruz bir bazen.
Konuda mı?
Yok, <laughs> hayır. Anlatacağım ama o konuyla bağlayacağım. Hani kanallar hakkında konuşuyoruz bazen. İzleyici kitlemiz işte kaç yaşında falan.
Ever think about old times?
Hani bizim yaş ortalamamız büyük.
You know, me.
Kanalda işte küfür yok, hakaret yok. Ne bileyim, dandik şeyler yok. Öyle boşa bağırma yok. Olay şuraya geliyor. Yani ADC main olduğumuzdan hani kız takipçi oranımız çok yüksek. Çünkü kızlar genelde ya ADC ya destek oynuyorlar.
Everywhere goes dark. It's just a matter of time.
Çok büyük bir oranı. Hatta destek daha üst planda.
O sırada chat'teki Ayla'yı main
<laughs> Urgot OTP de olabilir.
Urgot main abi.
Heh. Yani olay böyle böyle, cidden böyle.
Yok, gerçekten istatistik böyleymiş ama. Evet.
Baktım yani çoğu, hatta neredeyse tüm tanıdığım LoL YouTuber'larından daha çok kız takipçi oranımız. Genelde bu oldu kabul ettiğim şeyleri de onlardan çıkıyor.
The good is subjective. And mistakes and stuff.
Hani zaten yüksek diye mutluyduk. <laughs> Elimizdekiler de gidiyor gibi. Dalga geçiyoruz demeseydik bari. Ama onlar da kusura bakmasın artık yani. Bize birazcık garip geldiği için bu tarz konuları konuşalım dedik.
Oğlum oğlum. Lee Sin her şeyini kullandı.
All this starlight is ruining my natural evil glow.
Fırtına biçeni bitirmiş. Ne ara bitirdin lan fırtına biçeni?
Ne yapıyorlar? Talon'a 3 mid.
O Swain geliyor.
Şimdi damage'a bak kanka. QE attım.
Swain'e güveniyor da bu.
Şunu hemen deportlasanıza bir ban yesin ya.
Every hero has a
Kuduruk.
Ya
Talon anında.
villain they created.
anında
Şuradan.
Kuduruk ya.
raporlayacağım biz.
Vallahi kuduruk.
Bir de mute. Kanka mute'la önce gel şunları yiyelim.
Aa.
Geliyorum. Ama ben de alt taraftan geliyorum. Seni buradan çıkartır mıyım?
Bro ben Lee Sin ultisi falan yedim, gelemedim ya.
Ulan.
Ultim yoktu. Ultim yoktu. Evet.
Hadi.
Bir de telefon çalıyor <laughs> bize.
Şu an duyuyor.
Bir saniye arayan kişi bir dur.
<laughs> Swain dur, telefon çalıyor.
Ali Koç arıyor yine. Baş... <laughs>
<laughs> Dur kaçma, telefona bakacak. <laughs> Oğlum telefon çalıyor, durun. Oğlum harbi bakıyor galiba şu an. Manam bitti. Lan Arda main'ine karşı.
Abi ben bunu kesemem.
Tamam he. Valla kesemeyeceğim.
Ya çara bak.
<laughs>
Çara bak diyor. <laughs> Kendim oynamıyorum şu an.
Çara bak diyor Swain OTP çocuk.
Geliyor.
Çara bak. Hadi. Manası yok ama Arda'nın. Kill çıkmaz oradan. Mümkün değil.
Bu ne oğlum? Bu ne kadar manyak bir şey.
Kanka ben bir geri... <laughs> Çara bak diyor.
I'm looking back on the
Çara bak lan, kimler oynuyor bunları desene harbi.
<laughs> O da nerede? Çara bak. Of of. Var mı bir hızımız?
Abi bu burada mı yatacak? Adro teleport geldi.
There's nothing, and everything ends.
Kanka öldük.
Oğlum ne yaşıyoruz biz?
Ulan şu son iki tüydeyse Kate'i de kesecektim. Ama shutdown aldık. Da sıkıntı bu iş harbiden. Sürekli 4 bot olmaz.
Bu ne abi? Çok fena fokusluyoruz.
Yani oyun fokusunu geç.
Seyfullah bir şey yap.
Arda'nın telefonu falan da çaldırıyorlar gank atamasın diye. Baya zor durumdayız şu an.
Abi adamı kessem.
Manifest tayfanın lideri aramış.
<laughs>
Arda'yı tehdit ediyor. <laughs> Hemen bu maçı kaybetmelerini sağlayacaksın.
Bana bak lan. Bir daha bu işle ilgili konuşmayacaksın diye.
He? Hemen Adro'yu uyar.
The marching order on a
Başlarım vallahi demiş.
Oğlum çok ilginç bir maç oluyor.
First star lied.
Gerçekten garip. Tabi söyleme demişlerdir. Onlar da boş adam değildir.
Anybody want to join the dark side?
Abi Türk Telekom'dan aradılar.
No? Eh, I tried.
Adam öldü Müge Hanım yapacaktık da kill alamadık.
Flash. Kaçtın mı o flash'tan sonra sen? Bence kaçamadın.
Çok şımardı.
Ben size bir şey diyeyim mi?
Yıl da attı bu ara.
Oyun bu arada harbi zor.
Çok zor ya.
Peki yan kanala attığımız son 86 videoda niye Caitlyn'i yendik kanka?
There's a dark side to every story.
Hocam bilmiyorum. Bu bence Caitlyn'cilerin temsilcisi falan bu adam.
Değil mi?
Yok abi, Pablo Escobar adam.
Herkes bunu korumaya çalışıyor. Tank bro ya.
Size gelecekler bence.
Helal.
Kanka ne olur ne olmaz ultisi.
Devam mı?
Ah bir adım daha atsa var ya.
Rozet net de görünüyor. Görünüşün.
Enti. Abi Arda Ezreal'a benziyor. Nerede gördün Arda'yı da Ezreal'a benzettin?
Oğlum.
Harbiden.
Tamam base atalım.
Adamların bottan malını mülkünü sömürdük gidiyoruz.
Talon 9 kili var. Adam yok oyunda.
Oğlum Free'yi topladı ya.
O harbiden yok.
Sesi acayip benziyor. Arda de bakayım. Gerçek bir yetenek gösterisinin vakti geldi Arda.
Why are we even bothering with the first star?
Abi diyemeyiz onu.
Diyemez.
W dönüyor.
Whatever.
Abi Swain repliği söyle desen söyleriz.
Oğlum sen ne uğraştırıyorsun bizi ya dayı?
Abi hemen taba basın. Yukarıda kırmızı bir şey var.
Ne o?
Trouble doesn't follow me.
Kırmızı bak.
I am trouble.
Şurada. Yerini de gösteriyor.
Kanka ne yapıyoruz oğlum?
Bilmiyorum ki ben de ayak uyduruyorum sadece.
Caitlyn görünce dayanamıyorum arkadaşlar. Sinirleniyorum yani.
Oğlum adam Lux'la Sona'nın yanına Caitlyn'i ekledi son 3-4 günde.
Lux görünce de aynen bir dayanamıyorsun da.
What has friendship ever done for anybody?
O ekstra oldu.
Keseriz bunu kanka.
Ay, hiçbir şeyim yok sadece şey vardı.
Star Guardians. What is
Tüy biriktirmeye çalışıyorum. Tamam. Yavaş.
Aa.
Abi Q'yu yememiştim ya.
Abi adam bana insek atıyor. Adam poligondaki şey gibi.
Hedef kuklası mı yaptı kanka adam sana?
Bomboş bir hareket oldu.
Sıçrası yok adamın bu arada.
Tamam kes.
Ulti yok, sıçra yok.
Ere 2 saat önce dolandırılmış.
Kime vuramıyorsun sen ya?
Yok oğlum, Ere bayağı önceden dolandırıldı. Videosunu çektik yani.
Sen Swain'e mi vuramıyorsun?
Bayağı da oldu. Ya aslında vuruyorum. Vazgeçtim. Kanoslamış alacağım şimdi.
Lee çünkü tank gitmiyor.
Hepsine vuruyorum aynen. Eyvallah, hoş geldiniz. Ere arkadaşlar YouTube'dan şey bekliyordu. YouTube partneri olunca seni doğrulamak için onay yolluyor evine.
Onay şeyi aynen.
From the grave, but I don't have to.
Yani onu bekliyordu. Kargocu onu getirdi sanmış. Meğer dolandırıcıymış adamlar. Eray de tüm bilgileri verince paket servis oluyor.
With the first star gone, chaos will reign.
Ulti boşa gitti adamın.
Kanka yani. Ben yiyeceğim bunları. Çok istiyorum kanka bu arada.
Oğlum delleniyor olan 3 aydır LoL görmüyor.
Aa, yan yana oynayamadık.
Gelemiyorum ki.
Adrian hoş geldin.
Yine insek attı bro bana.
Çok teşekkür ederim. Vallahi kanka seni tepiyor bu ya. Bizi ayırıyor. <laughs> Şey diyor kanka diyor sitenin aynısını yapmışlar diyor. Dayanamadım diyor. Girdim diyor. <laughs>
Dayanamadım, dolandırıldım ben de, ne yapayım dedim.
Sonra bakmış para yok hesapta.
<chuckles> Ah be. Eray'ım.
Şey sanmış en başta. Hani kart bilgilerini istemişler. Demiş ki ya aslında iyi vallahi Eray çok saf bir insan. Hani kötü anlamda demiyorum bunu.
Tabii canım. İyi niyeti, çok iyi niyetli bir çocuk tabii.
Hani şey demiş. Herhalde diyor kargo için diyor cüzi miktarda bir ücret istiyorlar sandım diyor.
Ah be.
Vallahi çok iyi insanlar için dünya çok kötü bir yer.
Arkadaşlar kendini YouTuber, Instagrammer olarak tanıtanlara.
Bayağı cüzi istiyorlarmış abi.
Yani gerçekten.
Adını adro yapıp oyunda SC takılanlar yandı.
Vardı ya bir ara Challenger'a kasmış kanka nickini adro koyup.
Aa evet, onlar vardı.
Script'le.
First Android mi ne yaptı? Bizim nickleri falan kopyalamış adam.
Dreams are only real until you wake up.
Bu ne abi, mayın tarlası gibi.
Kanka ghost'um var. Ya of. Next kardeşim next. Çok LoL oynayasım var diyorum.
Atmadım.
I can still hear the first
Dellendim diyorum.
Belli belli belli.
star calling to me.
Çok tryhard'ım bugün diyorum.
Psych.
Beni uğraştırıyorsunuz. Ben kanoslamışı bitireyim.
And now for the grand exit.
Bak yayın öncesi Okan arkadaşlar geldi odaya. Adro dedi Valorant hiç mi özlemedin de? <laughs> Ben de dedim ki <laughs> bak dümdüz bu konu yaşandı yani konuşuldu.
Harbi usulca.
Hiç mi özlemedim Valorant'ı dedi. Kanka dedim LoL bu aralar keyif veriyor. Yani şaşırtıcı bir şekilde keyif veriyor. O da belli oluyordur gameplay'den. Yani hayvan gibi agresif oynuyorum yani bu aralar. Bu iyi bir şey değil.
Hocam normalde sen yayın dışı hep CS, Valo,
Anyway. What do you mean trying to?
Evet.
ne bileyim GTA falan girerdik. Bayağı LoL'ü geldi adamın. Şuna bak bu çocuk.
Abi o seneye hazırlık yapıyor ya.
Aa timing.
E-sporculara.
Kanka hız varsa ben... Olur sen ye bunu. Eyvallah.
Hız var. Şöyle yok ama da bak.
Ne vuruyor?
Ay ama çok vuruyor ya.
Full lethality ya kanka.
Bro çok vuruyor.
Lethal kasıyor ya aynen.
Hayvan gibi vuruyor bu.
Ama Yasuo'yu niye bu kadar boş bırakıyorlar onu anlamıyorum.
Barış efkarlı söz vermiş.
Seyfullah'a bak.
İnsan sevdiği kişi tarafından sevilmeyince kendini dünyanın en çirkin insanı zannedermiş demiş. Ah Barış, ne oldu oğlum? Bunu niye yazdın çete?
Barış yaktın içimizi vallahi akşam akşam.
Niye yazdın oğlum bunu?
Bak baksana abi karakter ağlıyor bak.
Ne yaşadın? Adam geldi dümdüz bu mesajı attı çete bak. Ağlarda.
Abi amım ağlıyor bunun üzerine bak.
Dayanamadı bak çocuk.
Botu pushlayıp inip yok.
Tapa mı gitsek?
İnhibitör kırmıyorum.
Why are all the souls already going
Top daha mantıklı, evet. Baron da var.
That's not an answer.
Tamam, burası temiz. Totemi bilerek oraya atıyorum arkadaşlar. Baron'un arkasında kalıyor ya, kıramazlar. Baron'a misklik atarlar.
Öyle.
Arda başla.
Burada biri var ama.
Sen başla oğlum, başla gel. Salla o birini.
Abi emin misiniz?
Eminim.
Tamam. Arda emin misin? O atamadan ben attım. Cannon'ı indir. Nice. Hocam.
Ne oldu oğlum?
Silahını ilk çeken kazanır demişler. Nerede?
Tamam, Baron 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 Baron.
Manyak adam geliyorum dur.
Hadi gel.
Az önce totem kayıtladım Baron.
Caitlyn'i ağır sövüyorlardır şu an.
Ne bot gap diyorlardır. Ama bot gap yani bu. Çok daha iyiyiz diğerinden. Diğerlerinden. Baksana 2-8 26 24 8. KDA'lar çok iyi.
Planet. Real character building.
Oynayacak mıyız bunu?
Kanka hepsine gideriz şu an. Flash yok.
Şöyle mi sen?
Baksana. Kaçan Zed gerçek değil. <laughs> Adam ileri W atamıyor kanka.
Every light goes dark. It's just a matter of time.
Oğlum Sayah niye Zed kovalıyor?
Aldım şeyi, kalkanı.
Ora biraz sıkıntı.
Ya yeter be. Nice.
Ne diyorsun? Abi ciddi misin?
Bravo be.
Bu
Bravo be. Güzel.
Sen o kadar oyna.
arada sırf abi. Mayvesi ama
O kadar oyna. Tabii ki Arda.
Seni tuvalet kağıdı seni.
Arda adamın canı sağ olsun.
But is subjective. Beauty is cool.
ben orada ne düşündüm biliyor musun?
Ne düşündün?
Spikes and stuff.
Senin canına fokus değilim. Adama bakıyorum ya, adam otoyu çıkartmasın elinden diye ultiyi koyduk da AP var.
Aslanım benim. Bizi düşündüğünden yani. Bizi düşündüğünden. Bitiriyorum ben maçı o zaman. Yani.
Bitir hocam zaten adamlar bitti. Sen maçı da bitir.
Sana bir şey diyeyim mi? Swain'i kessen belki verir. Ama yok.
Ha, ne verecek oğlum?
Sake, please. You know I don't leave survivors.
Veriyor bu arada.
Oğlum iki kez Swain kesip penta mı atacağım cidden?
Ben Kane'le attım bir kere onu. Benim de Lissandra çalmıştı kill'i.
Kaç saniye ultin?
Neyse abi oyun bitmesin, bir penta daha attıracağım sana.
Borcu ama Arda ah, hırslan da attıracağım lan o pentayı.
Drake alırsak buraya gelmez.
Adamlara mı gitsek?
Kanka izle, Smite'a bak.
Gelmeyecekler sanırım buna.
Ulan attı lan. Smite'ı ben atacaktım.
Baktın değil mi abi Smite'a?
Oğlum nasıl sıktı kendini biliyor musun orada atmak?
Kestim abi Smite.
Ben atacağım.
Tabii canım kendi ayak parmağını sıktı orada kaçırırsam diye.
Dur, vahşi dram var. Farmları almayın. Bir şeyler deniyorum şu an. Bunun ultisi vardır he.
All this starlight is ruining
Lee Sin ultisi hep
Bunlar şimdi
my natural evil glow.
vardır.
Çanakkale savunması yapacaklar. Bura beşlenir.
Kovalayalım abi.
Güzel ulti. Yine beni arıyorlar.
Gel gel. Gel, kaçamayacaksın sen artık, gel. Heh.
Abi vermedi triple'ı. Bunu bıraktık bilerek enti.
Olsun.
GG. Yine bana attı tekmeyi bu arada Lee Sin.
Hocam GG ver.
Hocam şu Hydra'yı 40 bar yapalım da. Olmuş. Zed ne yapacağız? Kaçacağız. Bence de.
Zed bir göründü çıktı, arkadaşa baktı.
Heh.
Abi sırf sıcı kill için onu kesme.
GG.
GG.